Bir başkadır benim memleketim.
Da Sayın Başkanımıza gösterelim. Şunu ekrana alabiliyor muyuz?
Evet.
Değerli kameraman arkadaşımız.
Evet, yakın plandayız.
Şöyle dursun.
Evet, evet.
Şöyle.
Değerli başkanımıza bunu armağan ediyoruz. İstanbul Çorumlar Derneği ve Yönetim Kurulu adına tüm Bayrampaşa'da yaşayan Çorumlar adına.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum. Bu plaketi takdim ediyorum.
Efendim. Efendim.
Başkanım, gerçekten
Başkanım şöyle koyalım.
Değerli değerli dernek başkanımız bizi mahcup etti.
şeref verdiniz. Ne mahcubiyeti başkanım.
Kendilerine ben çok teşekkür ediyorum. Bayrampaşa Belediye Başkanı olarak bu akşam kendisiyle beraber burada bulunmak beni son derece mutlu ediyor.
Anahtarlığınızı başkanım.
Evet, bir de güzel anahtarlık yapmışlar. Aynı zamanda Işıklı ve Atilla Aydıner'in belediye başkanı da resmi olan bir anahtarlık. O nedenle ben bunu yine Bayrampaşa halkım adına Sayın Dernek Başkanımızdan, İstanbul Çorumlar Dernek Başkanımızdan Süleyman Gökçe Beyefendi'den alıyorum.
Tamam. Süleyman Gökçe Başkanım.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Burada tabii bu akşam bütün Çorumlu hemşerilerim burada. Bayrampaşa'nın güzel insanları da burada. Ekranları başında da bizleri seyrediyorlar inşallah. Çorum'dan seyrediyorlar, Osmancık'tan seyrediyorlar, Sinop'tan ve Orta Karadeniz'den ve Ankara'dan seyrediyorlar.
Özellikle Ankara'dan da seyrediyorlar. Çok Çorum'da hemşehrilerimiz var orada da. Bu Çorum tanıtım günleri yapıldı bu geçtiğimiz hafta başkanım.
Evet.
Gerçekten Çorumlu hemşehrilerimiz de orada birlik ve beraberlik içinde. Çok büyük bir etkinlikti.
Evet.
Onlara da oradaki o etkinliği yapanlara, düzenleyenlere de saygı ve selamlarımı sunuyorum İstanbul Çorumlar Derneği adına.
Ben de teşekkür ediyorum.
Tekrar teşekkür ediyorum değerli başkanım.
Evet, sağ olun.
Buyurun efendim.
Tabii çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir de bizim Çorum'un genel simgesi olan Saat Kulemiz. Bunu da size armağan ediyoruz değerli başkanım.
Ya Sayın Başkan bu akşam hediye yağmuruna tuttu. Özellikle Bayrampaşa'mızın güzel insanlarını hediye yağmuruna tuttu. Ama Süleyman Bey, dernek başkanımız zaten bir Bayrampaşalı. Bayrampaşa'da da oturuyor. Bayrampaşa'daki Çorumlu hemşehrilerimin de orada bulunması münasebetiyle ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bunu tabii belediyenin en güzel bir yerinde Çorumlu hemşehrilerimin ve özellikle Süleyman Bey'in, dernek başkanımızın bir hediyesi olarak saklayacağım. Burada ifade ediyorum. Ekin TV'ye de teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon yaptılar.
O nedenle Kemal Bey'e de, nerede Kemal Bey? Teşekkür ediyorum. Güzel bir program organize etmiş. Bu işin maestrosu çok önemli. Maestro olursa o zaman program muhteşem olur. İşte güzel bir maestro Kemal Bey ile beraber ve dernek başkanımız ve hakikaten bizim Orta Karadeniz'imizin, Anadolu'nun, Ankara'nın, Türkiye'mizin bu güzel sanatçısı Cemil Kara kardeşimle beraber bu akşam inşallah hem eğlenceye doyacağız hem de projelerimiz hakkında bilgiler sunacağız. O nedenle teşekkür ediyorum.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım.